Kızamık vakaları dünyada ve Türkiye'de artış gösteriyor. Basında yer alan kızamık vakalarına bağlı ölümler olduğu yönündeki haberlerse gerçeği yansıtmıyor. Açıklama Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan geldi. Bakan Koca, kızamığa bağlı bir ölüm söz konusu değildir. Kızamığa bağlı olduğu veya olabileceği iddia edilen ölümün nedeni H I V AIDS hastalığı kaynaklı multi organ yetmezliğidir. Hasta iki bin on beş doğumlu yabancı uyrukludur. Bilindiği gibi sağlık çalışanlarımızın ilgili programa bağlı olarak sürdürdüğü çalışmalar sonucunda ülkemizde kızamık hastalığı tamamen kontrol altına alınmıştı. Ancak son yıllarda birçok ülkede olduğu gibi ülkemizde de yurt dışından gelen vakalara bağlı olarak kızamık vakalarında bir artış olduğu gerçektir dedi. Çocuklarda aşı konusunda titiz davranılması gerektiğini vurgulayan bakan, Bağışıklama Danışma Kurulumuzun önerisiyle iki bin on dokuz yılından itibaren çocuklarımıza bir yaşından önce başlayarak üç doz kızamık aşısı uygulamaktayız. Bilimsel veriler kızamık vakalarının görüldüğü dönemlerde aşı takvimine titizlikle uyulmasının yararına işaret etmektedir. Bu vesileyle vatandaşlarımızı çocuklarının sağlığı için aşı konusunda titiz davranmaya davet ediyoruz açıklamasını yaptı. Hastalığa karşı alınan önlemleri de paylaşan Koca, tüm vakaların temasları tespit edilmekte, temas sonrası profilaksi çalışmaları yürütülmekte ve temaslılar en uzun kuluçka süresi boyunca izlenmektedir dedi.
yirmi sekiz.